Yaptık. Bu organizasyonu gerçekleştiren İstanbul ESAM Şubemizin yeni yönetim kuruluna Ekrem Bey kardeşimiz başta olmak üzere şükranlarımı ifade ediyorum. Konuşmamın başında hepinizin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Önümüzde idrak edeceğimiz Kadir Gecesi'ni ve o arada da inşallah Ramazan Bayramımızı da yürekten tebrik ediyorum. Ve Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum ki inşallah bu mübarek günler hürmetine gerek ülkemizi gerek bütün İslam alemini en güzel günlere kavuştursun. Muhterem kardeşlerim, İstanbul her yönüyle en büyük merkezlerimizden birisi. İlim merkezi, fikir merkezi, sanat merkezi, ekonomik faaliyetlerin merkezi. Bunun anlamı yeni bir kadro İstanbul ESAM Şubesi'nde göreve başladı. Dolayısıyla büyük sorumlulukları var. Yani mevcut olan on şubemiz içerisinde en büyük gayreti gösterecek olan inşallah İstanbul şubemiz olacak. Bunu da e, yürekten temenni ediyoruz ve bunun güzel işaretlerini de görüyoruz. Bundan bir süre evvel İstanbul'da Müslüman Topluluklar Birliği toplantısını yaptık. Biraz sonra o hususta izahat vereceğim. İstanbul Teşkilatımız bu organizasyonda en faydalı hizmetleri yaptı ve hakikaten o imtihandan en iyi not alarak geçtiler. Onun için şimdiden tebriklerimi de ifade ediyorum. Muhterem kardeşlerim, biraz evvel Bedri Bey hocamız çok güzel bir konuşma yaptı. İslam aleminde, Türkiye'de dahil, meydana gelen bazı menfi oluşumlar, gelişmeler hakkında bilgi verdiler. Bu açıkladığı hususların tamamında mutabık olduğumu özellikle ifade etmek isterim. Ancak bu akşam vaktinde izin verirseniz buna ilaveten ben de müjde sayılabilecek bazı hususlardan size bahsetmek istiyorum. Biz ESAM olarak geleneksel olarak bazı çalışmalarımız oluyor. Bunlardan bir tanesi Müslüman Topluluklar Birliği. Bu sene yirmi birincisini yaptık. Bu sene katılım miktarı şöyle, altmışın üzerinde ülkeden yüz yetmiş civarında misafirimiz geldi.
Ancak bu sene bu kardeşlerimize ilaveten arzu ettik ki Müslüman gençler de bu çalışmalara iştirak etsinler. İ F O diye bir gençlik kuruluşumuz var. International Youth Forum, Milletler Arası Gençlik Forumu. O vasıtayla aşağı yukarı yüz doksan beş adet Müslüman genç geldiler. Bu toplantılara onlar da katıldılar. Tabii eğer değerlendirmeyi bu gelen zevata ve gençlere göre yaparsanız hakikaten e, büyük mutluluk duyacağınız bir tabloyla karşı karşıyasınız. Hepsi hakikaten cihat şuuru içerisinde insanlar. Ancak bunun yüzdesi toplum içerisinde ne kadar, o ayrı bir soru. Muhterem kardeşlerim, bu gelen zevatla biz arz ettiğim gibi yirmi birinci defa bir aradayız. Bunlarla çok yakın ilişkilerimiz oldu. Ve bizi bu sene mutlu eden, en fazla mutlu eden husus, bizim bu toplantılarımıza iştirak eden zevatın bir kısmı bu sene iktidar oldular, hükümeti kurdular. Bunlar içerisinde <clears throat> özellikle bahsetmek istediğim Fas'ta Adalet ve Kalkınma Partisi, Arapça tabiriyle Adalet ve Tenmiye Partisi diye bir parti var. Ve bunların amblemi de lamba. Ve ifade ediyorlar, diyorlar ki bundan önceki dönemde Genel Başkan olan Saadettin Osmani kardeşimiz, efendim biz sizdeki Adalet AK Parti'den daha önce kurulduk. Yani onları taklit etmiş değiliz diye. Ve şöyle anlatıyor, diyor ki, efendim biz bir cemaat teşkilatıydık. Ve bütün gayretimizle gençleri alıp irşad ediyor idik. Derken Erbakan Fas'a geldi seneler önce. Bize sordu, dedi ki ne yapıyorsunuz? Efendim biz işte gençleri alıyoruz, halkı irşad ediyoruz. Bize döndü dedi ki Allah sizden bin kere razı olsun. Fevkalade hayırlı bir hizmet yapıyorsunuz. Ancak meşhur sözdür. Bir iş tarif edilirken o işte gerek ve yeter şart diye iki şart aranır. Bu yaptığınız gerekli ama yeterli değil. Eğer siz siyasi gücü elinizde bulundurmazsanız, siyasi gücü elinde bulunduranlar gelirler, vaktiyle Türkiye'de olduğu gibi sizin bu irşat çalışmalarınıza da müsaade etmezler. Onun için siyasi bir güç haline gelin.
Ve hocanın talimatı üzerine bu partiyi kurduk diyorlar. Ve ardından da ekliyor, diyor ki Erbakan Hoca sadece sizin değil bizim de liderimiz. Muhterem kardeşlerim, bu sene elhamdülillah hükümeti bu kardeşlerimiz, Kral Başbakanlığı bu kardeşlerimizden birine verdi. Ve biraz evvel bahsettiğim Saadettin Osmani şu anda Dışişleri Bakanlığı görevini ifa ediyor. Bundan aşağı yukarı bir ay kadar evvel bu partinin büyük kongresi var idi. Oraya rica ettiler, gittik. O toplantıda da bulunduk. Tabii gördüğümüz manzaradan da fevkalade mutlu olarak ayrıldık. Şimdi Fas'ta durum bu. Gelelim Tunus'taki duruma. Bizim bu toplantılara eksiksiz olarak iştirak edenlerden birisi Gannuşi'ydi. El Nahda Partisi'nin başkanı. Onlar da hükümeti kurdular ama kendisi hükümette görev almadı. Şimdi elhamdülillah bazı müzakereler yapıldı. Türkiye bu iktidarın hemen süratle bazı somut başarılar ortaya koyduğunu göstermek üzere ilk olarak orada bir çay üzerinde altmış metrelik bir barajı Türkiye olarak inşa etmek, gerek taşkın kontrolü gerek sulama maksatlı çok yakın bir zamanda inşaat başlayacak. Aynı yardımların inşallah Fas'ta olması için. Gene bizim bu toplantılara iştirak edenler arasında Mısır'da İhvan temsilcileri. Elhamdülillah Cumhurbaşkanı çıkardılar. Temenni ediyoruz ki şu askeri vesayette kırılır ve bunlar da kendi hükümetlerini kurarlar. Böylesine güzel gelişmeler elhamdülillah oluyor. Şimdi yaşı benim gibi müsait olanlar İslam aleminin hangi noktadan hangi noktaya geldiğini bir takdir etmek, mukayese etmek imkanına sahipler. Evet, hocamız Bedri Bey hocamız şikayetinde haklı. Ancak şöyle bir somut örnek vermek istiyorum. Vakti zamanında Amerika'da Meryem Cemile isimli bir Müslüman hanım kardeşimiz. Kendisi Katolik bir aileden.
Ve hidayet nasip oluyor Müslüman olunca. Bütün aile, anası, babası, akrabaları adeta karşı çıkıyorlar buna. O kadar bunaldım ki diye onun yazdığı bir kitap Türkiye'de e, tercüme edilmiş idi. Diyor ki, ya ben Müslümanları bulsam da onlarla biraz da olsam biraz rahatlasam diye. E, bu bahsettiğim aşağı yukarı bundan kırk sene evvelin hikayesi. E, kimler olur? Efendim öğrenciler olur. Onun üzerine diyor falanca üniversiteye gittim. Müslüman öğrenciler, baktım diyor on beş yirmi tanesi bir aradalar. Oh dedim, onların yanına gittik. Sohbet ederken baktım ki ikindi namazının vakti geçiyor. Ya beyler, ikindi vaktinin zamanı geçiyor. Dediler ki diyor efendim biz seferiyiz. Seferilikte namaz kılmak gerekmez. İşte o dönemde üniversiteli öğrencilerin İslam anlayışı bu idi. altmışta Amerika'da uzun süre seyahat ederek dolaştım. Washington'daki mescidin dışında bir tek mescit bulamadım. Şimdi hangi üniversiteye gitseniz üniversitenin mescidi var. Ve orada pırıl pırıl gençleriniz var.